Selamlar sevgili wot severler. Bir başka tankla, bir başka ortamla, bir başka setup'la diyebileceğim bir şeyle karşınızdayız. Ee, iki tane burada enteresanlık var. Bir tanesi yüz on dört S P iki gördüğünüz gibi ee, ve nickimiz de sünnetsiz kırk yedi olarak güncellendi. Evet, tekrardan zorluyoruz nicklerimizi, bakalım ne olacak ne bitecek diye. Ee, sıralamalı savaşların bir diğer en son artık sezon sonunda ödül tankı olabilecek bu tankı, tank avcısını daha doğrusu sizlere tanıtma amacıyla karşınıza getirmeyi vesile eyledik. <laughs> Bunun haricinde bir fark daha var. Gördüğünüz gibi mikrofon yok. Burada bir mikrofon var. Neden burada bir mikrofon var? Çünkü en sonunda doğru düzgün bir dinamik mikrofona geçip dip ses, alt ses olmadan daha düzgün bir şekilde sizlerle buluşayım dedim. Umarım hem YouTube'da hem de canlı yayınlarda daha faydalı olacaktır. Buna inanıyorum. Belki biraz daha ortam sesi alabilecek ama bunun haricinde daha etkili bir şekilde biz burada iş yaptıracağız diye düşünüyorum. Neyse efendim, Glacier, buzul haritasındayız ve sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Neden sağ tarafa doğru ilerliyoruz? Çünkü bu adam bir tank avcısı gibi gözükse de tam ne idüğü belirsiz bir şey. E dört ile Badger karışımı mı dersiniz? Yani Grille iki yüz altmış sekiz dört karışımı mı dersiniz? Aslında diyemezsiniz o da ama neyse. Karma karışık bir tank. Neden? Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, üzerinde gördüğünüz tankın zırhı dört bin beşten bir tık hallice. H E mermi yemiyor ama gelen bütün A P, A P C R, hit mermileri içinde gezdiriyor diyebiliriz. Neden gezdiriyor diyebiliriz? Çünkü sadece yüz otuz yüz elli milimetrelik bir zırhtan bahsediyoruz. Yanlarda da seksen milimetre. Komple kapalı bir kasa. Ee, sağında solunda herhangi bir açığı, üstünde açığı yok. üç yüz altmış derece dönebilen bir topu. Oldukça isabetli gene bir topu. Ve yüksek bir D P M'i var. iki bin sekiz yüz elli küsür D P M'e sahip. Bir Badger'ın ulaştığı gibi üç bin beş yüzlere ulaşamıyor ama özellikle tahvilli donanımları üzerine koyduğunuzda on saniyede bir altı yüz elli hasar veren topunuz oluyor. Ana mermisi A P, altın mermisi A P C R. Ana mermisiyle altı yüz elli hasar verip iki yüz yetmiş üç milimetre deliyor ve bin elli metre bölü saniye hıza ulaşıyor. Altın mermisinde gene altı yüz elli vurup üç yüz yirmi dokuz milimetre deliyor ve bin iki yüz elli metre bölü saniye hıza ulaşıyor. Yani aşırı hızlı değil ama üç yüz otuz milimetreye neredeyse varan penetrasyonuyla oldukça rahat bir şekilde zayıf noktaları delebildiğini söyleyebiliriz. Tek eksisi A P C R olması nedeniyle uzak mesafede A P'ye göre daha fazla deliş kaybetmesi. Yüksek patlayıcısına baktığımızda doksan milimetre delip sekiz yüz kırk vurduğunu görüyoruz. Özellikle zırhsız tanklara karşı oldukça etkili. dokuz yüze varan rollar yapabiliyor. yüz elli iki milimetrelik bir top olarak geçiyor aslında. Enteresan kısım o. Ama ona rağmen işte altı yüz elliye indirilmiş. Yani tam bir T D gibi vurmuyor. Ama bu tankı zaten tam bir T D gibi oynamamak gerekiyor.
Tam bir T D gibi oynadığın zaman aşırı yetiyorsunuz. Hızı bakın bayır aşağı ellilere falan varabiliyor. Şu anki tahvil diziliminde, tahvilli donanım diziliminde havalandırma, sürgü ve kayra nişan alma donanımı var. Yani yüzde sekiz tam nişan aldığımda nişangahım daha küçülüyor. Nişan alma hızı gördüğünüz gibi zaten oldukça etkili. Burada herhangi bir şekilde nişan alma hızlandırıcım da yok. Mürettebatın üzerindeki beceriler sadece altı yedi çarpı mürettebat olduğunu unutmayın. Hani o kadar o seviyede başarılı ve daha fazlası yok. Şimdi ben daha çok harita taktiği üzerinde anlatmaya başlayacağım. Buraya kadar ilerlediğinizde eğer hafif tankınız ya da orta tanklarınız ilerideki hedefleri açmıyorsa artık burada dezavantajlı, dezavantajlı bir pozisyona düşüyorsunuz. Çünkü karşıda bekleyen Yak T yüz, E üç, V Z gibi üç tane kalın burada tank avcısı görüyoruz ve arkaya çekilmiş bir T B P var. Ve gördüğünüz gibi projektör yanlış yerde açıldığı anda yüz yetmiş dokuz cana indi bir anda. Arka tarafta kendilerini gösterip gösterip geri kaçan bir sürü tank var. Kendi üssümüzde D hattına kadar ağır tank tarafını kaybetmiş durumdayız. Bu arada bir burada kör atış geldi ve ben burada yarı cana düşüyorum. Yani iki bin can, e, o kadar fazla yetmiyor. Onu söyleyeyim. Çok dikkatli kullanmanız lazım. Neyse, yani üst tarafında aslında ağır tank hattı kaybedildiği için orada I S yedi ve yedi yüz beş A tutuluyor ve burada da diğer T D'ler tutuluyor. Şimdi ben burada Kranvagen'a atış bulunabilir mi, E üçe atış bulunabilir mi diye inceliyorum. Alt taraftaki Leopard ve dokuz yüz yedimiz aşırı bastırmıyor. Yani harita böyle çaprazlamasına bir şekilde kesilmiş durumda ve bir destek bekleniyor, bir hareket bekleniyor. Bu hareketi yapacak tank da biz değiliz ne yazık ki. Biz açılan hedefleri vuran ve D P M'imizi konuşturmak üzerine olan bir tankız. Şimdi baktığım şey Kranwagen'ın nereden kimi vurduğu çok avantajlı noktada. Topçu iki tane olmasına rağmen biz bir tanesini kaybetmiş durumdayız. Ya burada counter'a gitti ya da kendisini alttan gelenlere gösterdi, bir şekilde öldü. Ama ne olursa olsun bizim tek topçumuz var ve o da kalan da T doksan iki idi derken o da counter'a gidiyor ve durum üç altı oluyor. Ee, çok sabit durmamak lazım, onu hep diyorum. Burada kafayı takan işte G V E yüz gibi adamlar sizi böyle takır takır çekebiliyor. Muhtemelen Behçet de o çekmişti ben burada haritayı anlatmaya çalışırken. Bu tankın bir başka artısı hızının yanı sıra kamuflajının yüksek olması ve geri hızının da yüksek olması. Yani vurkaç yaptığı zaman, ateş ettiğiniz zaman geri çekilme hızı yüksek. Evet tank çok iri, evet tank çok büyük ama aynı Charlemagne gibi dengeli bir premium olduğunu söyleyebilirim. Hatta yayında izleyenler belki buna çok fazla katılmayacak belki ama tankın eksilerini ben fazlasıyla kapatarak oynadığım için belki D P M'i çok yüksek geliyor. Aslında iki bin sekiz yüz, yani Badger yedi yüz D P M'e daha fazla sahip ama işte bunu realize etmek önemli. Yani üç bin beş yüz V N S şeyi, D P M'i siz ortaya koyabiliyor musunuz yoksa koyamıyor musunuz?
üç yüz altmış derece dönüyor olması, topunun eksi yedi sekiz dereceye kadar eğiliyor olması, isabetli olması, mermi hızının yüksek olması bu tank için büyük avantajlar sağlıyor. Bakın kapanma hızı herhangi bir modül olması, olmamasına rağmen oldukça yüksek ve benim burada Leopard'ı bir canla da olsa kurtarmamı sağlıyor. Durum dört altı, taktiksel bir şekilde geri çekiliyoruz. Neden? Çünkü sağ tarafta bütün kuvvetimizi kaybettik. Şimdi yapabileceğimiz bütün iş bu önümüze gelecek, buradan önümüze gelecek tanklara karşı kendimizi tekrardan konumlandırmak. Tabii ben burada düşünüyorum, acaba gelecekler mi, gelmeyecekler mi? T V P oradan çıkar gelir mi? Adamların bir tane açılmayan Progetto'su var. E elli M en son tepede açılmış derken dört altı pozisyonda geriye doğru burada geliyoruz. Hani Leopard bir şey açarsa diye ona bakmak istiyorum. Kafam şu an çok karışık. Bu kafamın karışıklığını da yani olabildiğince kendimi koruyacak bir pozisyon üzerinden dengelemeye ve böyle birazcık sakinleştirmeye çalışıyorum. Aslında hedefim I S yediler ve yedi yüz beş A'lar bu çaprazdan gelecek olursa benim altmış T P gibi vurup vuramayacağımı anlamak olacak. Leopard hala zorluyor. Bu arada Yak D yüzümüz dokuz yüz yediye, pardon, Yak D yüz dokuz yüz yedimiz, e, dokuz yüz yedimizi öldürdü ve I S yedi de açıkta yakalandığı için kötü bir şekilde hasar almaya devam ediyor derken Leopard istediğim işi yapıyor. Onu bir canla kurtarmamın ben burada artısını T V P'ye saçma bir atışta olsa birazcık sunucu lagından da ötürü tam nişan aldığım yere değil daha sağına atarak yedi yüzü yapıştırarak etkili bir şekilde çözüyorum. Ve burada bakın bunun çok büyük etkisini göreceğiz. T V P oyuncusu zaten nispeten korkak diyeceğim. Yani bu profesyonel amaçla da olabilir. Yani oyunculuk amacıyla da kendisini göstermeden vurma amacıyla da olabilir. Oyunculuğunun kötü olmasıyla da olabilir. Ama yüz canı kalan bir T V P olarak çok daha kötü oynamaya başlayacağını birazdan belki göreceğiz, belki görmeyeceğiz. Bunu siz değerlendireceksiniz ama bu atış çok önemliydi. O T V P'yi herhangi bir şekilde başka hiçbir tanktan atış alamayacak pozisyona getirdik. Ancak daha büyük bir tehlike o ana kadar açılmamış olan Progetto'nun devam ediyor olması. altmış T P'nin bana desteği gelmesi çok büyük avantaj. Çünkü ben tamam D P M'imi belki kullanıyor olabilsem de bir zırha ihtiyacım var. Ve bu zırhı realize gene edebilmek için, e, yani altmış T P gibi önümde kalın bir arkadaş gerekiyor. Sol tarafta dokuz yüz yedimiz, diğer dokuz yüz yedimiz. Bu arada diğer dokuz yüz yedimiz derken Allah Allah, evet, bunu fark etmemişim. Yak D yüzü buradan üstten görüyorum. Aslında burada çatısından diyebileceğim, tavanından delmeye çalışıyordum ama yanından da bir şekilde girmeyi başardı. Progetto'yu burada altmış T P açtı ve mermilerini indiriyor. Şimdi hızlı bir şekilde yüklediğim için bu çaprazdan da Yak D yüzü en son açtım ve başka bir şey açmadığım için kendimi gösterip net bir şekilde alt zırhına doğru bir atışım daha yapıyorum ve T V P sektiriyorum. Belli ki ikisi de o noktaya girmiş. Ama önemli olan ne? Burada Progetto'nun da beş yüz seksen cana inmesi. Yani hem altmış T P'den hem benden, ben de bir macera almazsa rahatlıkla ölecek. E üçü arkada burada yakalama şansım var. Ne yazık ki ucu ucuna burada kaçıyor. Şimdi altı dokuz durum ve bizi sıkıştırdıklarının farkındalar. Haritanın beşte birine falan kendi üstümüze kabaca.
Sıkışmış durumdayız. dokuz yüz yedi burada kendisini göstererek I S yedi ve yedi yüz beş A'lara yapışmış durumda. Arkada F V ve bizim diğer obje iki yüz altmış sekize atışlık pozisyon ve spot desteği sağlıyor. Progetto'yu vurduktan sonra T V P'nin zaten takati kalmamıştı. Bir hareket göremiyorum. Ama düşman takımının burada büyük bir hatası var. Eğer bu şekilde ikilemde kalmasalardı, üzerimize gelselerdi burada arkadaki tanklar zaten onlara bakmıyordu ve rahatlıkla buradan ilerleyerek işimizi bitirebilirlerdi. Bu sırada I S yedi E dördümüzü de öldürdü ve ben arada E üçe kalıyorum. Net nişan almaya vaktim yok ama çevir attı. Özellikle küçük bir nişangahla gene başladığı için rahatlıkla yandan altı yüz on dokuzu vuruyorum. V Z gelmiş, onu göremedik. Durum yediye on ama artı bin can bizde var. Yani adamların üç tankı daha fazla ama bizim can avantajımız var. altmış T P burada yemeye devam ediyor. Ben burada açılıyorum. Gene altın mermimi acımıyorum. Yani şu durumda, e, defansifte altın mermi kullanmakta ben hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü ne çıkacağı belli değil. E üçe de gerekliydi bence. V Z'ye de gerekliydi. Belki Progetto'ya falan gerekli değildi. Ama orada o seçimi yapabileceğiniz kadar da kısa değil yükleme süreniz. Tamam. Belki bir I S yedi, hatta belki birazcık daha kötü mürettebatlı bir iki yüz yetmiş yedi gibi sıkıyor olabilirsiniz ama on saniye gene de kısa bir süre değil. Evet, iki yüz altmış sekiz sol taraftan çıkmaya devam ediyor. E üçün az önce çıkmaya çalıştığı yerden kendini gösteriyor. Ee, arkamızdaki Progetto ve T P'ler gelmiyor. Durum yedi on. dokuz yüz yedi I S yedi yedi yüz beş ikilimi üçlüsü hala aynı şekilde duruyor. Ben burada net bir şekilde nişanımı alıyorum. Riski aldım. Yüksek roll etti. Yani burada düşünmemin sebebi vardı. altı yüz elli atıyor topum. R N G benden yana oldu. Ve yedi yüz on yediyi yapıştırmayı başardım. Durumu sekiz ona getirdik. dört kill'imiz var. dört bin hasardayız. Yani bize ne kadar iş yapmadıkça bu adamlar, bizim üzerimize ne kadar gelmedikçe, e, biletlerini kesmeye devam ediyoruz. Çaprazdan şimdi altı yüz, iki yüz altmış sekizi gördüm ama bana hızlıca nişan aldı ve genelime vurması yeterli o adam için. Top kalkanı falan yok bu tankta. Maç sonu sonuçlarında bunu da paylaşacağım zaten sizle. Ama bu şekilde paletlenip böyle kalırsan ben yandan sana altı yüzü tabii yapıştırabiliyorum. Burada aslında endişelendiğim konu neden buraya kadar ilerlememe rağmen arkamdan Progetto ya da T V P'den herhangi bir atış gelmediği. Yani şu an sürekli kafam arkada. Hep detaylar üzerine düşünüyorum. Detaylar üzerinden ne olacağını anlamaya çalışıyorum. Elbette ikisi de benim için tek atışlık ama bir araya gelip bir şeyler yapmaya çalışsalar çok daha farklı olaylar başaracaklardı. Yani yedi yüz beş A'ya I S yedi orada bakıyorlar. Yani ben şu an ortadayım. Şimdi altmış T P'de çok büyük bir hata yapıyor bana göre şu an. Ortada kendisini hem arkadan hem önden gelecek atışlara karşı açıkta bırakıyor.
Oraya gitmenin gerçekten hiç düzgün bir mantığı yok. Çünkü geçtiğinizde iki yüz altmış sekize vuracağım diye hem burada orman kısmına atışlara kendinizi açıyorsunuz, hem de alt taraftan belki I S yediden yedi yüz beş A'dan yiyorsunuz. Ama tabii burada işte bilemiyorsunuz düşman takımın ne kadar büyük sakarlıklar yapacağını. Düşman takım normal oynuyormuş gibi düşünüyorsunuz ve bakın bir anda sol tarafta da Progetto var, sağ tarafta da, ama Progetto kötü bir oyuncu olduğu için bana değil oradan altmış D P'ye atmaya başladı. Ee, zaten altmış D P ortadaydı ve daha rahat bir hedef olarak kalacaktı. Ama bu hatasını canıyla ödüyor. Bizim altmış D P'yi çekmiş olabilir. Bunu anlıyorum ama şimdi T V P'yi tek başına bıraktı. H E bile atsam muhtemelen delip paramparça edebileceğim bir hedef olarak karşımda duruyor. Ve ben burada acımıyorum. Neye acımıyorum? Hemen ilerliyorum. Aradan geçiyormuş hatta. Bu çok komik. Ee, yani oradan geçerken de vurabilirdim çünkü. Şansına burada vuramayacağım pozisyon oluyor. Bana karşı çıkamayacak. iki yüz elli üç canı var. Bu arada yüz elli üç diyordum ama iki yüz elli üç canı var. Ben burada ittirdikçe aynen öyle yakınlaşmayla proxy spot dediğimiz elli metre mesafe içerisinde otomatik açma özelliğini kullanarak iki yüz altmış sekize yem ediyoruz burada. Topçular istedikleri kadar atabilir. Muhtemelen mermileri azaldığı için bunlarda hiç şok etkisi yok ve bunlar daha yüksek hasar verip daha yüksek, yüksek me-, şey, H E mermi delişine sahip olan, ancak herhangi bir şekilde sıçrama hasarı, yani şok hasarı vermeyen mermiler. Ve bunu da yüz elli beş elli sekizden üç yüz hasar aldığımız bu mermiyle birlikte görüyoruz. beş bin iki yüz hasardayız ancak bir dakika otuz beş saniye kaldı. Önemli olan şey şu. Şimdi tepeye doğru çıkmış bir iki yüz altmış sekiz var. Bizim iki yüz altmış sekizin onu alıyor olması lazım. dokuz yüz yedimizin orada topçulara gidip ölmemesi lazım. Benim de buradan herhangi bir kaçacak adamın önünü kesmem lazım. Şu an dokuz yüz yedide iki yüz altmış sekizde ben de doğru hareketleri yapıyoruz. iki yüz altmış sekiz yapması gerekeni yaptı. Diğer iki yüz altmış sekizi aldı. Hatta yanımdan bir mermi geçti sağ tarafa doğru, belki görmüşsünüzdür. Çok komik oldu. Şimdi dokuz yüz yedi ile birlikte kıskacı alıyoruz. Evet, aşırı yavaş değilim. Ancak burada çok hızlı yüz elli beş elli sekiz gibi bir topçu var. Bana son mermi attıktan sonra kaçtığında bu noktalara bile gelmiş olabilir. Umarım öyle değildir diyerek devam ediyorum. dokuz yüz yediye doğru gitmeyeceğim. Bakın böyle durumlarda topçuyu öldüreceğim diye düşünmeyin. Oyun elden gidebilir. elli saniye var. Olabildiğince geniş açı yapın. Neden sola gitmiyorum? Çünkü dokuz yüz yedi zaten taraya taraya oraya doğru ilerleyecek. Bir şansım varsa, kaçmışsa ben buralarda yakalayacağım. Bu yüzden kendimi son kili kal-, almaya ve altı kile gelmeye değil, yani Top Gun madalyasını almaya değil, tamamen adamın önünü kesmeye doğru uyguluyorum. Ve gördüğünüz gibi şansımız ortada açılıyor. dokuz yüz yedi yakaladı. Bana doğru kaçmaya çalışıyor. Kaçabilecek mi? dokuz yüz yediye mi kalacak? Bakıyoruz ve dokuz yüz yediye kaldı ama kalmasaydı bile bana burada yem olmuş olacaktı ve on sekiz saniye kala bu şekilde başarıyla oyunu sonlandırdık.
Bence güzel bir burada sergilemesi oldu tankın. yüz on dört S P ikinin neler yapabildiğini gördünüz. Daha çok dediğim gibi tank avcısından değil, bir ağır tankçılık mantığından feyz alan bir arkadaş kendisi. Savaş sonu sonucuna baktığımızda ancak birincilik madalyası geldi. Çünkü beş K hasar verebildik. Daha fazla çıkmadı. bin yüz deneyim ve burada o Obje iki yüz altmış sekizin ve dokuz yüz yedinin de gene güzel güzel hasarlarla karşımıza çıktığını görüyoruz. G ve E yüzleri dört bin iki yüz hasara kadar gitmiş. on dokuz mermi atmış adam. Yani gerçekten yüzüstü bırakmışlar diyebiliriz. Ee, sonuçlarından çok burada tankın istatistiklerine baktığımızda gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz elli D P M'i var. altı yüz elli hasar, evet, tek alfada, yani trade diyebileceğimiz böyle karşılıklı resleşmede ve hani takaslamada, can takaslamada, e, pek fazla sizin işinize yaramıyor. Yani yedi yüz elli oturttun mesela, E dört ile çıkarsın, yedi yüz elli hasarını vurursun, geri atış alırsın ama kule zırhın iki yüz elli milimetre kalınlığındadır kabaca. Yememe ihtimalin yüzde elli yüzde elli olarak düşünülebilir. Özellikle seviye on tanklara karşı. Bunda böyle bir durum yok. Kendinizi çıkarttığınız zaman geri hızı ne kadar yüksek de olsa aniden geri kaçacak kadar yüksek değil. Ve ben burada turbo şarj falan yerine hız, e, daha isabetli nişan almayı koymayı tercih ediyorum. Bu zaten gördüğünüz gibi keskin nişancı bir tank olarak karşımıza çıkıyor. Burada keskin nişancının K'sini zor görüyorsunuz ama olsun. Detayı bu. iki yüz yetmiş üç deliyor dediğimiz gibi, altın mermisiyle ise burada üç yüz yirmi dokuz deliyor. Ve beş yüz metrede iki yüz seksen dokuza düşüyor. Ötekisi beş yüz metrede iki yüz altmış üçe düşüyor. Yani yirmi milimetrelik bir fark oluşuyor. Bu aradaki normalde yakın mesafede olan elli milimetrelik fark. on dört saniyede yüklüyor. Dediğimiz gibi bir nokta dokuz saniyede nişan alıyor. Bu da çok iyi. Yani son nişana çok hızlı ulaşıyor. Hani bir İngiliz tankı gibi. sıfır otuz bir nişan da, yani isabet de gayet iyi. Ancak kafa dönüşü sırasında ya da kafa dönüşü değil, hareketli, e, duruşta ve gövdeyi çevirdiğimiz zaman da otomatik de bize katılır arkadan anladığım <laughs> kadarıyla. Şunu bir şey yapayım da belki reklamla, yok daha net oldu reklam. Neyse. <laughs> Ee, o kadar hani isabeti bozulmuyor diyemeyeceğim. İsabeti bozuluyor. Ee, kırk beş kilometre saatte hızı çıkabiliyor. Bayır aşağı ellileri gördük. Ee, efektif olarak otuz iki, yirmi dokuz, yirmi iki, yani çok böyle karambolde yumuşak zeminde bile aşırı düşmüyor. Ee, zemin dirençleri ise iyi değil. Yani batakta hakikaten batabiliyor. Topu ise yirmi derece kalkıp yedi dereceye kadar eğilebiliyor. yedi derece gayet güzel bir şekilde kendini kullandırtıyor bu tankta. sekiz dokuz olsa daha iyi olur muydu? Evet. Aşırı gerek var mı? Bence kesinlikle öyle bir gerek yok. üç yüz doksan metrelik görüş mesafesi de fena değil bir tank avcısına göre. Ama dediğim işte şey şuydu. yüz otuz beşe yetmiş beşlik bir kule zırhı var. üç boyutlu modeline baktığımızda burada Collision'dan değil, live modelden mi artık bakayım? Visual'dan, Allah Allah, hibrit diyeceğim. O da değil. Live'dan bakacağız, pardon. Yani yemyeşil görüyor musunuz tank?
Yememe ihtimali yok. yetmiş beş milimetre yan zırhı. Adam bayağı yeşil ağacı bir tank çıktı yani burada karşımızda. yüz otuz yüz elli metre. Efektif zırhı gene burada vurulan zırh yetmiş beş, üst tarafta doksan. Hani mantletin tam ağzına vurması lazım ki sektirsin. Yanlarına falan vursa bile yüz elli üç milimetreyi deldiğinde geçip gidiyor. Side scrape falan yapma şansınız tabii ki yok ama hani overmatch olayı var mı? yetmiş beş milimetre olduğu için tabii ki side scrape yapıp, yani kenar sıyırtma yapıp yüksek kalibre mermileri belki paletinizde eritme ihtimaliniz mümkün. yedi dereceye kadar koyduğumuzda işte gördüğünüz gibi hani çıktığında bir şey değişmiyor. <laughs> Hani tamamen kendinizi göstertebiliyorsunuz ama topa böyle yandan baktığınızda tepeliklerde kesinlikle beş derecenin yaratmayacağı o sıkıntıdan, yani daha doğrusu beş derecenin yaratacağı o sıkıntıdan muzdarip olmayacağınızı söyleyebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka maçlar çok benzer oldu. Genellikle bu şekilde hasarlar gördüğümüz maçlar oldu ve benim elimden çıkanlar oldu. Ee, bu tankın genelini özetleyecek olursam, hani son olarak bir şey diyecek olursam, enteresan bir tank. Charlemagne gibi dikkatli kullanılması, zırhı olmadığı şekilde kullanılması gerekiyor. Ama F V dört bin beş gibi hantal değil. Onun gibi iki saat durup da kendisini açıkta bırakarak nişan alması gerekmiyor. Bu yüzden vurkaç işlerini daha rahat yapabiliyorsunuz. Turbo şarj takarsanız çok daha hareketli, hareketleneceğine eminim. Özellikle tahvilli turbo şarjı falan coşacaktır ama zemin dirençleri yüksek olduğu için düz arazide hızlı bir şekilde pozisyon almada gene sıkıntı yaşayabilir bir nebze. Ee, üç yüz altmış derece dönüyor olması topunun çok büyük avantaj, altı yüz elli vuruyor olması dezavantaj. Yani tek seferde böyle bir hönkürtemiyorsunuz adamları ama işte kendinizi ikinci hatta konumlandırıp biraz unutturduğunuz zaman bu kasası bile, yani bu arada yanlış şey yaptım. <laughs> Bunu döndürecektim. <laughs> Ekranı döndürdüm. Bu kasası bile yeterli oluyor. Kendinizi güzel konumluyorsunuz. O E dördün sahip olduğu çok yönlülük bu tankta da aynı şekilde karşınıza çıkıyor. Değer mi? İkinci ya da üçüncü tank olarak değer. Kesinlikle değmez demiyorum. Aynı Kunze Panzer gibi, aynı Charlemagne gibi özel bir tank. Kağıt üzerinde gözüktüğü kadar kötü değil. E, ilk maçlarda ben böyle tam anlayamadan oynamıştım. Ona rağmen gene hasarımızı atabildik ama dört beş K arası maçlar atmak zor değil bu alette. Özellikle yani on saniyede bir attığını düşündüğünüzde rahat rahat oynayabileceğinizi söyleyebilirim. Eğer zırhsız tank kullanmayı ve pozisyon almayı düzgün biliyorsanız. Oyunu bilen adamların tankı olacak. Bu zaten sıralamalı savaşlarda alacağınız konsept bir B olsun, Charlemagne olsun, yüz on dört S P iki olsun, hepsi bu şekilde aletler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka bir video ile görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.